Sıradaki ödülümüz Yılın Gündüz Haber Programı. Ancak ödül takdim etmek üzere Board Expo'ya ve Megespo'ya Yönetim Kurulu üyesi İshak Peker'i bir kez daha sahneye davet ediyorum alkışlarınızla. Ve Yılın Gündüz Haber Programı ödülünü kazanan T V yüz kanalındaki Gün Ortası programı başarılı sunucusu Oya Çebi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Ben sana demiştim İshak Bey. Ha, burada kalman <laughs> lazım. Beraber olacağız. E ama hak ediyorsun. <laughs> Merhabalar, tebrik ederiz. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Rica ederiz.
Eyvah, mikrofonu bana verdiniz. Bir haberci olarak ben bu mikrofonu kolay kolay bırakmam.
Biz oturalım o zaman sizin masaya. <laughs>
Ee, öncelikle herkese iyi akşamlar. Bu akşam burada sizlerle birlikte olmak ve böyle keyifli anlara şahitlik etmek benim için mutluluk verici. Biliyorsunuz dünya zorlu bir süreçten geçiyor. Savaşlar, ekonomik kriz, iklim krizi, artan şiddet ve hemen yanı başımızda yaşanan bir soykırım. Ve bunların içerisinde de biz haberciler o kadar yoğun ve yorucu günler geçiriyoruz ki ama bizi nefes almamızı sağlayan ve bir nevi geleceğe daha umutla bakmamızı sağlayan bu ödüller oluyor. O yüzden çok teşekkür ediyorum Ratel Medya ailesine ve Luna Medya ailesine. Bir diğer teşekkürüm tabii ki kendi kanalıma olacak T V yüz ailesine, Gülseven Medya grubuna, grup başkanımız Ali Can Değer'e, genel yayın yönetmenimiz Deniz Gürel'e. Aileme teşekkürüm var. Bana inanmaktan hiç vazgeçmedikleri için, düşüşlerime çıkışlarıma rağmen her zaman yanımda oldukları için. Ve son bir teşekkürüm var. Lütfen ukalalık olarak algılamayın. Ama en büyük teşekkürü kendime etmek istiyorum. Kendime inanmaktan hiçbir zaman vazgeçmediğim için, başarısızlıklarıma rağmen devam etmeyi tercih ettiğim için ve bugün sizin karşınızda bu ödülü aldığım için inşallah daha nice ödüllere diyelim.
Mikrofonu alayım isterseniz elinizden. Çok teşekkür ederiz bu güzel konuşma için de, ödülünüz için de. Gerçekten kendimize teşekkür etmemiz, kendimizle barışmamız ve inanmamız çok değerli. Bir kez daha görmüş olduk bunu.